Ay bir bakalım. Bu duvarlar en az bizim kadar şirin gözüküyor. Acaba bir şiir yazsam mı?
Hmm, şair, ne şirinlediğine dikkat et bakayım.
Oo, özür dilerim güçlü ama birden ilham geldi. Çizgilere şiir yazıyordum.
Hmm, yaşasın. İşte sanatın fantastik yanı. Sakar!
Ee, merhaba ressam. Ee, o, e, özür dilerim.
Aa, dikkat et.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Sakar? Çok özür dilerim.
Yavaş.
Dur. Ay.
Ay. Sakar, sen bir sanat düşmanısın. En büyük eserimi mahvettin. Senden nefret ediyorum.
Ee, E, sanat düşmanı ne demek?
Sen bir felaketsin.
Resimlerini başka yerde şirinle ressam. Çünkü bu senin hatandı.
Bu benim hatam mıydı? O halde burada daha fazla kalamam. Gidiyorum.
Resim yapmak şirin bir iştir. Her zaman.
Boyamaya devam et.
İlham geldiği zaman çalışamam güçlü. Şirin Baba, bütün şirinler bana bağırıp dururken ben nasıl şiir yazabilirim söyler misin?
Peki ben nasıl resim yapabilirim ha Şirin Baba?
Hmm, pekala, her şeyi şirinleyebilmek için zamanımız var küçük şirinlerim. Sizi anlıyorum. Şimdi işlerinize devam edin. Öğleden sonra resimlerini sergilemen ve şiirlerini okuman için bir sanat festivali yapacağız.
Teşekkürler Şirin Baba.
<laughs> Teşekkürler Şirin Baba, teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Elmalar güzeldir, kırmızıdır. Ama başına düşerse canını acıtır. Ve sakın unutmayalım sevgili şirinler, elma çürüdüğü zaman acıdır. Kırmızı, sulu ve şirin elma bize hayat verir. Şirin dişlerimizi güçlendirir. Ama elmalar şirin diye çok fazla yersek karnımızı şişirir. Hı? Hı? Demek kimse yazdıklarımı önemsemiyor, öyle mi?
Hmm, çok ilginç bir resim.
Ben bile bir şey anlamadım.
Bu nedir?
Ya, çok garip.
Bir şeye benzemiyor.
Tamam.
Ay ne güzel resimler ressam. Bu kadın da kim?
Bu kadın kim mi? Anlamadın mı? Bu sensin Şirine.
Ben mi?
Ya, hayır hayır, bu Şirine değil. Şirine bu şekilde gülmez ki.
Gülmekten nefret ederim.
Siz zaten sanattan ne anlarsınız ki sanat düşmanları, ha?
Ee, sanat düşmanı ne?
Evet Bilgin, en büyük yapıtımı nasıl buldun?
Hmm, mavi pantolon kesinlikle yanlış. Şirin Baba Şirinlerin asla mavi pantolon giymediklerini söyler ve Şirin Baba öyle diyorsa...
Mavi pantolon mu? Sana mavi, sana mavi pantolonu göstereceğim.
Sanırım bunlar bana saldırdılar.
Ben modern sanattan da nefret ederim.
Sanat düşmanlarım. Hmm. Hiç kimse bizi anlamıyor şair, öyle değil mi?
Evet, anlamıyor.
Keşke buradan çok, çok uzaklara gidebilseydik.
Evet, o zaman özgürce şiirler yazardık.
O zaman ben de resim yapardım.
Hiçbir şirin bizi rahatsız edemezdi. Ressam, işte buldum, buldum. Biz de Fırtınalar Adası'na gidebiliriz.
Ha, evet, en büyük yapıtlarımızı orada yaratabiliriz.
Ve şiirlerimi...
Ama bir sorun var, oraya nasıl gideceğiz?
Kıyıdaki botlardan birini alabiliriz.
<laughs> Evet evet, ben ben boyalarımı almaya gidiyorum.
Ben de Şirin Baba'ya bir not yazayım. Hayır, bir şiir. İyi, büyük bir şiir yazayım. Ressamla birlikte engin denizlere açıldık. Ama yanımıza bir kürek bile almadık. Of! Dümeni dikkatli kullansana ressam.
Dümen kimin umrunda? Ben resim yapıyorum. Dümeni sen idare et. Sen idare et.
Ben mi? Ben nehir için şiir yazıyorum.
Ben de nehrin resmini yapıyorum. Bu senin aptal sözlerinden çok daha önemli.
Öyle mi? Senin aptal resimlerin için tek bir şey derim. İğrenç!
Seni hindi kafalı.
Öyle mi?
Evet.
Hindi kafalı sensin.
Sen sanattan anlamayan cahilin tekisin.
Senin de iğrenç resimlerin var.
Oo, zavallı kemiklerim sızlıyor. Fırtına çıkacak galiba.
Şirin Baba, Şirin Baba. Şair ve ressam bir not bırakıp kaçmışlar, biliyor musun?
Şirinler adına. Fırtınalar adasına gideceklerini yazmışlar. Tam da fırtına çıkmak üzere, oraya asla ulaşamazlar. Hadi şimdi onları durdurmalıyız. Şair ve ressam Şirin büyük bir tehlikeye atılmışlar. Onları kurtarmak için gönüllülere ihtiyacım var.
Ha, bu zor bir şey.
Çok zor bir iş.
Ay.
Ben geliyorum. Şair ve ressamı severim. Biraz garip davranışları var ama onları yine de severim. Geleyim parmak da
Ben de varım.
Ee, şey, biz de geliyoruz değil mi Bilgin? Ee, e, nereye gidecektik Bilgin?
Ben de size katılıyorum. Bu köyün benden başka sanatsal güzelliklere de ihtiyacı var, öyle değil mi?
Ben de geliyorum Şirin Baba.
Gitmekten de nefret ederim.
Güzel. Kaybedecek zamanımız yok. Hadi yola çıkalım.
Daha hızlı şirinler, daha hızlı. Fırtına başlamadan bulalım onları.
Ah, şirinlerden ve ormandan uzak balık tutmak ne güzel. Eğer büyük bir balık yakalarsam bu hepsinden de güzel olacak. <laughs>
İşte geldik ressam, Büyük Şirin Gölü.
Yelkenlerimizi artık açabiliriz.
<laughs> Evet, şirin bir fikir bu. Yapmayı biliyor musun?
Bilmiyorum, ben de senin bildiğini sanmıştım. Aa! Dikkat etsene aptal!
Aptal mı? Ne? Sen aptal...
Hey! Şu yaptığına bir bakar mısın şair?
Ne yapmışım? Her şeyi ben yapıyorum zaten. Yelkeni de ben açtım. Senin bağırmaktan başka bir şey yaptığın yok ressam.
Yeter artık! Senin de bir şey yaptığın yok şair. Bunun farkında değil misin?
Kürek çekmekten nefret ediyorum.
Ah, işte oradalar. Fırtınaya doğru şirinliyoruz. Çabuk olun şirinler, oradan kurtulmak için şansları olmayabilir.
İki saat oldu ama tek balık bile yakalayamadım. Balık yakalamadan eve dönmeyi reddediyorum. Beni duydun mu Azman? Abi balık, balık, balık yakaladım. Gördün mü? Gördün mü Azman? Hem de büyük bir balık yakaladım. Oh! Seni kötü balık, gel buraya çabuk. Oh. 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 Oh, aman aman tanrım. Aa, yapma dur.
Doğayı olduğu gibi sevmelisin ressam. Nefis.
Sev demekle neyi kastediyorsun şair? Doğanın şu hali midemi fena halde ağrıtıyor.
Hayır, hayır ressam. Bu doğallık sana ilham vermiyor mu? Oo, bu büyük Şirin Gölü ne kadar güzel ve büyüksün. Oo, şirinler adına.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Ay, sonumuz geldi galiba.
Aa, kurtulamayacağız.
Ay, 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 başım döndü.
Aa, aa, imdat! İmdat!
Ay.
Aa, aa.
İmdat! Ay.
Sen ve senin çılgın fikirlerin şair bizi neredeyse öldürecekti.
Bir de iyi yanından bakmaya çalış ressam, işte geldik.
Ha?
Artık korkacak bir şey kalmadı.
Aa, evet, evet mükemmel.
Hadi gel, çevreye bir göz atalım.
Şirinlemeye devam edin, neredeyse geldik.
Hı, bence şair ve ressam bu fırtınadan sağ çıkmayı başaramazlar Şirin Baba.
Biz de başarırsak şanslı sayılırız.
He?
Oh!
Ay, ah.
Oh!
Ay bu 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 da neydi? Ama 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 ben sanki bu sesi bir yerden tanıyorum. Aa yok, yanılıyor olmalıyım, olamaz. Oo!
Ay, ay.
Ay.
Şirinleyelim.
He? Hey! Oo, işte adaya geldik. Başardık.
Evet, en azından kurtulduk.
Ee, dikkat edin.
Ay! Nereye düştüğüne dikkat et Sakar Şirin.
Ee, özür dilerim.
Hı? Belki şair ve ressam da kurtulmayı başarmıştır Şirin Baba.
Umarım güçlü.
Ah. Ah. Ho cici balık, ho dur, dur Azman, dur dur şunu bir şey yap. Sana dur diyorum aptal balık. O şey pardon yani cici balık demek istemiştim. Oo! Oh. Azman seni beceriksiz hayvan, koca balığı kaçırmama neden oldun. E, ne diyorsun Azman, ne var? Oh. Eh, evet Azman, en azından karaya ayak basabildik. Oh, neyse, sağ salim kurtulmayı da başardık işte. Beni bekle gerizekalı hayvan.
Aa, e, Şirin Baba, sence ressam ve şairi bulabilecek miyiz?
Bu büyük bir ada Şirin'e. Şimdi dinlenelim, yarın ararız elbette.
Ya, oh, oh, Yakala onu Azman, yakala. Bu sabah kahvaltımız. Kaçmasına sakın izin verme. Yakala. Oh, oh, kahvaltımızı kaçırdın Azman gerizekalı.
Ay. Ah! Hadi kalkın küçük şirinlerim, şair ve ressamı bulmamız gerek.
Kalkmaktan nefret ediyorum.
Şuraya bak Azman. Küçük komik bir tekne. <laughs> Ne güzel. Dur. Bir dakika, bir şirin teknesi bu. Azman, bu adada şirinler var demektir. Hmm. Buradan asla kaçamayacaklar. <laughs>
Şair!
Şair!
Ressam!
Ressam! Şair! Ressam!
Oh, güzel şirin çileği reçelleri, tatlı şirin kekleri.
Benim de şair.
Sabahları uyanınca midem hep sizi hatırlar. Oo, olmuyor, olmuyor. Hiçbir işe yaramıyor ressam.
Ben de bir şey yapamıyorum şair. Sadece şirin yemeklerini düşünüyorum.
Şimdiden köyü ve diğer şirinleri çok özledim ben.
Evet.
Ama burada olmak da güzel.
Evet.
Sen de benim gibi diğerlerinin ne yaptığını merak ediyor musun?
Eh, yine temizlik ve iş yaptıklarına eminim. Kahvaltı bulaşığını, tabii kahvaltı bulaşığını yıkıyorlardır şu anda.
Evet ve öğlen yemeğini pişiriyorlardır. Oy ne güzel. Oo.
<laughs> Oh, oh.
Ga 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 Gargamel!
Çabuk şu oyuya saklanalım şirinler.
Azman! Hemen buraya gel, şirinleri bulmamız gerek. Azman! Kıpırda biraz. Sen miskin bir kedisin Azman. Sana şirinleri yakalayacağız dedim. O yalan demedim.
İlham perilerim, bana yardım edin. Buldum. Güzel bir omlet şiiri.
Bunu yapamazsın şair. Çünkü ilham perileri bana bir omlet resmi yapmamı söylediler.
Omlet resmi mi? Ama önce ben buldum. Sen haşlanmış yumurta resmi yap.
Ya, kabul etmiyorum. Haşlanmış yumurta bana alerji yapar.
Resimlerin de bana alerji yapıyor.
Demek öyle.
Evet, beni hasta ediyorsun.
Senin şiirlerin de beni hasta ediyor.
Asıl senin resimlerin berbat.
Evet küçük şirinlerim, sanırım araştırmamız sona erdi.
Sen, sen bir meyveli keksin, tamam mı?
Sen, sen bir...
Şair, ressam, şirinlemeyi kesin.
Şirin Baba!
Şirin Baba!
İyi çalışıyorsun Azman. İzleri takip ederek onları bulabiliriz sanırım.
Ama Şirin Baba, biz gelemeyiz. Çünkü daha en büyük şiirimi yazmadım.
Ha, ben de en büyük resmimi yapamadım henüz. Azma!
Ay!
Eğer Azman buradaysa demek ki...
Azman!
Ha!
Gargamel!
Yakala onları Azman! Yoksa seni tüy yumağına çeviririm çabuk.
Ay!
Güzel resimlerimi unuttum.
Ben şiirlerimi unuttum.
Aa!
Ne yapacağım şimdi?
Ee, biri tekneyi şirinlemiş.
Gargamel.
Beni mi çağırdın Şirin Baba? Azman, işte beklediğimiz gün geldi sevgili dostum. <laughs>
Senden korkmuyorum Gargamel, şimdi bir vururum sana.
Ah! Nasırlarım! Ah, oo, bunun, bunun bedelini ödeyeceksin aptal Şirin. Evet Azman, sonunda onları ele geçirdik işte.
Onları kurtarmak zorundayız ressam.
Evet ama nasıl olacak?
Bilmiyorum, bilmiyorum ama hemen bir şeyler düşünsek iyi olacak. Hadi.
<laughs> Sonunuz geldi sizi sersem şirinler. Sizi yemeden önce söyleyecek bir şeyiniz var mı bakalım? Ha, son sözünüz? <laughs>
Evet Bay Gargamel, sana birkaç sözüm var.
Aa, bir şirin daha. Evet, ne söyleyeceksen çabuk ol Şirin. Sonra seni de diğerleriyle pişireceğim. <laughs>
Oh, zavallı büyük kötü Gargamel. Bizi yedikten sonra nefret edecek şirini kalmayan Gargamel. Bütün şirinlerini yemek için yakaladı. Ama bizi yedikten sonra yiyecek bir şey kalmadı.
Korkarım bu Gargamel'in son eğlencesi olacak. Artık yakalamak için bir şirin bile kalmayacak. Zavallı Gargamel, zavallı.
Hayır, olamaz. <laughs> Evet, haklısın. Söylediklerin çok doğru. <laughs> Çok doğru.
Ay, bu çok güzel bir şiirdi. Çok güzel, çok.
İsterdim mis yaptım. Oo.
Sen gülebilirsin şair Şirin. Yakalamak için bir tane şirin kalması gerek, haklısın. <laughs> Başka türlü şirinden olmadan ben nasıl eğlenirim? Nasıl, nasıl yaşarım? <laughs>
Gerçek bir sanat eseriydi şair.
Ha, evet, bu şimdiye dek duyduğum en güzel şiirdi. Tebrik ederim.
Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Ama hala büyük bir sorunumuz var Şirin Baba. Biz bu adadan nasıl kaçacağız şimdi?
Büyük bir sorun.
Azman, şirinler kaçıyor. Bul çabuk onları, çabuk! Şirinler, Şirinler kaçıyor Azman.
Çabuk olun!
Yakala onları, yakala diyorum sana.
Şirinler, beni izleyin. Bir ağaç parçası. Suya itin.
Bu taraftan Azman, işte oradalar.
Gargamel, buradayız.
Aa, demek sensin ha. Yakala, yakala onu Azman, ikisini de yakala.
Çabuk olun, çabuk!
Buradaki mağaraya girdiler Azman.
Ressam, bu senin en büyük eserin oldu kardeşim.
Ha, teşekkür ederim şair, teşekkür ederim.
Şirin Baba bekle.
Buna artık dayanamayacağım buna. Şirinlerden nefret ediyorum. Şirinler! Sizi yakalayacağım. Kayığa bin Azman. Uzağa kaçamazlar.
Şirin Baba, bize yetişmek üzereler.
Merak etme Şirine.
İmdat, imdat batıyoruz. İmdat! İmdat, çekil başımdan seni aptal kedi. Bırak, batıyoruz, imdat! Oh. Şirinler, sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim.
Ya bunu nasıl becerdin Şirin Baba? Yoksa Şirin sihirlerinden birini mi yaptın?
Sihir falan yok Bilgin. Sadece kayığın tıpasını çıkardım, o kadar.
Aa, bu tıpa için hemen bir şiir yazmalıyım.